Şu anda biz burada DEDAŞ'ın haksızca, hukuksuzca, adaletsizce yaptığı uygulamalardan dolayı biz buradayız. DEDAŞ bu bölgenin hiçbir kurumuna, hiçbir insanına değer vermeden çalışma yapıyor. Maalesef bölgemiz 50 dereceyi aşan sıcaklarla boğuşuyor. Hiç kimse klimasız yaşayamıyor. Maalesef DEDAŞ batıya oranla doğudaki aynı kilowatta olan endekslere baktığımızda ciddi ciddi fahiş faturalar çıkarmaktadır. Bunun mutlaka düzeltilmesi gerekiyor. DEDAŞ köylere, kırsal alanlara gitmeden, uğramadan 55 bin ile 147 bin TL'lik büyük kaçak cezaları yazmaktadır. Bizler DEDAŞ işini yapmasın, fatura kesmesin, kaçak kontrollerini kontrol etmesin demiyoruz. Ama her şeyin bir vicdani boyutu var. Bunlara mutlaka önem vermesi gerekiyor. Bu konuda da bizler parti olarak bu fahiş oranda kesilen cezalara, faturalandırılan miktarlara biz karşı çıkıyoruz. Mutlaka her kesimin buna tepki göstermesi gerekiyor. Bence hiç kimse DEDAŞ'tan çekinmemeli, mahkemeye vermeli, hakkını aramalı. Çünkü hiç kimse dokunulmaz değildir. DEDAŞ sonuçta bir şirkettir, özel bir şirkettir. Bunun da önemli bir görevi var. Maalesef hiçbir önemli olacak şekilde bir çalışma da yapmadı. DEDAŞ her tarafı kazarak öylece bırakıyor. Belediye arasında zaten belediye kendisi arasında çok ciddi sıkıntıları var. Halk bundan da muzdarip. Çok büyük şikayetler var. Her taraf çukurlar içinde. Maalesef hala da bir düzelme yok. DEDAŞ evlere yine izinsiz giriyor. Kapılarını zorlayarak açıyor. Duvarların üstünden atlıyor. İnsanlar daha uykusundayken evlere giriyor. Cezalar yazıyor. Bunun sonucunda çok ciddi sorunlar da yaşayabilir. Bu da çok önemli bir sorun. DEDAŞ elektrik kesintileri çiftçilerimizi, esnafımızı, yaşlıları, hastaları maalesef bu sıcaktan mağdur ediyor. Buna bir çözüm bulunması gerekiyor. Burada çok önemli bir şey daha var. Güneş enerjisiyle çalışan, üreten evlere bile ceza kesmişler. Düşünün, güneş enerjisi olan yerlere bile ceza kesmişler. Bu anlamda biz siyasi partilerin, muhalefetin, STK'ların, birliklerin, ilgili kuruluşların, tüm siyasi unsurların, milletvekillerinin bu konuya ciddi ciddi bir şekilde üzerine gitmesi gerekiyor. Oturup konuşulması gerekiyor. Artık bu millet bundan bıktı. Artık bazı aşılması gereken yerleri mutlaka aşmamız gerekiyor. Ticaret Sanayi Odası, Esnaf Sanatkarlar Odası, Ondan sonra bu diğer kurumlar mutlaka mutlaka ve mutlaka buna bir el atmaları gerekiyor. Ses çıkarmaları gerekiyor. Sessiz kalmak bu suça ortak olmak demektir. Bizler sessiz kalmayacağız. DEDAŞ haksız hukuksuz uygulamalarıyla ekonomik sıkıntı çeken insanlarımızın maalesef sıkıntı çeken insanlarımızın devlet ile kurumla karşı karşıya gelmesini sağlıyor istemeden. Yani arkasına askeri, polisi alarak sokaklara girmesi, köylere gitmesi insanların devlete olan güvenini de azaltıyor maalesef. Bu çok önemli bir şey. Bunun için herkes mutlaka hakkını aramalı, gereken tepkiyi göstermeli. DEDAŞ abonelerine günde en az 1-2 kez mesaj atıyor elektrik kesintileri için. Ve günde bazen 5-6 kez elektrikler gidip geliyor. Bazen de sabahtan akşama kadar gidip de gelmediği oluyor. Burada elektronik eşyalara, çiftçilerin kuyularına zarar veriyor. Maalesef bunu da hiç kimse karşılamıyor. Garanti kapsamına da girmiyor. Bu konuda da mutlaka bir çözümün bulunması gerekiyor. Vatandaş daha fazla da mağdur edilmemesi gerekiyor. Bütün gazeteci arkadaşlardan da mutlaka her platformda bu tür konulara değer vermeli, haber yapmalarını için bekliyoruz. Bu konuda da haber yapan arkadaşlarımızın daha duyarlı ve bu konunun üzerine gitmelerini bekliyoruz.